Herkese selam arkadaşlar. Bir dakika, görmediniz. Yarın okula bununla gideceğim. Bu üstle. Bir dakika. Ama şu şekilde bir açayım. Elim, nurum, yüzüm gözüksün yani, değil mi? İlk önce yok ya böyle ya bilmiyorum. Böyle saçım böyle olunca daha iyi duruyor. Ve ben böyle bazıları böyle efekt güzeldir ama bugün ne deniyoruz? Bizim burada 10 lira ama bunun şey olduğunu düşünüyorum. Çok kötü olduğunu düşünüyorum. Çünkü 10 liraya ve Dubai'ye <laughs> şöyle bir şey gördüm bizim markette. Dedim bir de 10 liraydı. Bunun fiyatı ben bunu 40 falan sanıyordum. Şimdi abartma demeyin. O Canga'nın yeni çıkan Antep fıstıklısı 40 liraydı bizim markette. Haberiniz olsun yani. Bu mu 40 lira olmayacaktı? Gofret ve Dubai gofreti diyor. Antep fıstık bakalım nasıl. Şu çıkmazsa üzülürüm. Yani zaten çıkmayacağımı biliyorum da. <laughs> Bir de bu arkadaşlar şu şekil. Yani abim olsa abimin derdim. Ama abim değil bu. Ya, bu babamın da annemin de. Olabilir yani. Ha bir de olabilir yani. Sanırım böyle yapalım. Başladı. Geldi kanka. Bunu sırf video çekebilmek için var ya, kardeşim bunu oynuyor dedim kırma diye uçtum yanına. Bak da böylece. Bismillah. Bu yenmez. Bilmiyorum. Grip olduğum için tat alamıyorum. Yok, ailemlerden açacağım. Öykü.
Danimarka. Selam. Girdim yine. Ya böyle gitsem sıkıntı olmaz bence. Evet, belli olur yani birinin olduğu. Ama şöyle yapacağım için bakalım. Şuradan Aa evet. Siyah toka. Allah, niye bu kadar mutlu olduğuma bakmayın. Çünkü dün aldım, unutmuşum. Vay. <laughs> Gelir şimdi o yorumlar bu arada. Öyle bir şey de yok. Harika. Şimdi bu olmak için dua et sen şekerim. <laughs> Bir tane şarkı vardı. Bir tanesini elime takacağım, bir tanesini. <laughs> Şimdi diyeceksiniz bu ne Allah. Takacağım şurada. Bizim gibi olmak için dua et şekerim. O zaman biraz onun. Bay bay. Bye.